Buradaki yatan gizemi anlatmak. Çünkü Kapadokya zaten birçok kişinin de dillendirdiği gibi evet doğal oluşum sonucu meydana gelmiş bir takım peri bacalarından oluşsa da hiçbir şey, hiç ama hiçbir şey yeraltı kentlerini, yeraltı şehirlerini ya da delhizlerini açıklamıyor. Bir kere bunu net olarak söyleyebilirim. Yani hiçbir tarih kitabı anlatılanlar ya da ne diyelim arkeologların anlattıkları da dahil olmak üzere yeraltı şehirlerinin gizemini açıklayamıyor. Çünkü Kapadokya'daki yeraltı şehirlerinin birbiriyle bağlantısı var ve yüzlerce, binlerce kilometre kare, ya daha doğrusu kilometreye uzanan bir zincir halkadan söz ediliyor. Bir kere onu net olarak söyleyelim. Yani sadece Kapadokya bölgesindeki şeyler, delhizler ya da yeraltı şehirleri birbiriyle bağlantılı değil. Yapılan bir inceleme ki Oxford tarafından çok ciddi bir araştırma yapıldı bu konuda geçtiğimiz yıllarda ve söylenen şu: İrlanda'ya kadar uzanan bir yeraltı şehirleri zincirinden söz ediliyor. Devasa bir, devasa bir yeraltı kenti, yani dünyanın altında ikinci bir dünya kurulmuş. O nedenle bize söylenen, anlatılan tarihte, antik çağ ve daha öncesine ait tarihte ne yazık ki tabii ki bir şekilde güvenilirliğini kaybediyor demek istemiyorum ama bir soru işareti uyandırıyor. Şimdi Kapadokya'ya geri dönelim. İşte milyonlarca yıl önce oradaki şu an suskun olan Erciyes Dağı'nın patlaması sonucu evet o peri bacalarının ilk hali meydana gelmiş ve daha ilerleyen sürelerde bir takım doğal olaylar, yani örneğin rüzgar, işte yağmur ve benzeri bir takım doğal oluşumlar sebebiyle bugünkü haline gelmiş aşınma nedeniyle. Yani onların dış kısımları insan elinden değil, doğa ananın elinden çıkma. Buraya kadar tamam. Hatta şöyle anlatalım. Bir dönem Romalılardan kaçan Hristiyanların sığındığı yer olarak da ve oraların içine açtıkları küçük odacıklar var ya da odalar var. Hani apartman dairesi gibi değil ama bir şekilde benzerliği var. Evet, onlar da o dönemin insanları tarafından oyularak yapılmış. Buraya kadar doğru. Ancak yanlış olan şu ki yeraltı şehirlerini Romalılar yapmadı. Hristiyanlar yapmadı Romalılardan kaçan. Bu nedenle bu yeraltı şehirleri de bu kadar düzenli, bu kadar planlı, sanki oturulmuş büyük bir makine eşliğinde, ya çok modern bir makine eşliğinde bu yeraltı şehirlerinin birbiriyle bağlantıları sağlanmış ama öyle bir havalandırma sistemi kurulmuş ki 21 derece kış yaz aynı sıcaklıkta, sobaya ihtiyaç duymuyorsunuz. Peki bunu nasıl sağlıyorlar?
Bunu büyük olasılıkla magma tabakasındaki sıcaklıkla sağlıyorlar. Yani biz bunlara ezoterizmde ley hatları diyoruz. Ley hatları enerji hatlarıdır. Ama enerji hatlarından bu şekilde aynı ısıyı alabilmeniz için kesişme noktalarında, ley hatlarının kesişme noktalarında bulunmanız gerekmektedir. Bu nedenle ley hatlarının kesişme noktası da noktalarından birisi de Kapadokya'dır. Bir diğeri de Tarsus'tur, bir diğeri de Sinop'tur ve önemli noktalarda 3-4 tane bulunan yerlerden birisi de İstanbul'dur. Ama tabii sadece Türk Anadolu topraklarında değildir bu ley hatları. Buradan Avrupa'nın ucuna kadar uzanan, Asya'nın diğer ucuna kadar uzanan her yerde ley hatları vardır. Bütün bu ley hatlarının olduğu yerde de zaten kutsal tapınaklar, ibadethaneler ve benzeri yapılar bulunmaktadır. Hiçbiri rastlantı olarak hadi gelin şuraya bir cami yapalım, kilise yapalım yani denmemiştir. O eski dönemden söz ediyorum. Buna İstanbul'daki işte camiler de dahil, Mimar Sinan'ın yapmış olduğu tüm camilerde dahil. Onları da belirtmek isterim. Şimdi dönelim Kapadokya'ya. Neden Kapadokya? Ve neler yaşandı? O yeraltı şehirlerini kimler nasıl yaptı? O sorulara cevap bulmaya çalışalım. Ama ondan evvel ben bir sizler için not çıkardım. Çünkü çok önemli bir not bu ve 2017 yılında NASA tarafından açıklandı. NASA şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki manyetik tabakanın içinde bir takım portallar var ve bu portallarda X eksi geçişleri var. Buralar aynı zamanda bildiğimiz anlamda solucan deliği anlamına da geliyor. Peki solucan deliği nedir? Onu da söyleyelim. Şimdi uzay zaman dilimi içinde bugün ışık hızıyla bile gitseniz, ışık bilmem kaç milyon ışık yılı uzaktaki bir gezegene giderseniz şu anki insan ömrü yetmiyor ışık hızına rağmen. O kadar büyük devasa bir evrenin yapısından yaratılmış bir evrenden söz ediyoruz. Ama aynı zamanda dünyaya gelen de veya daha doğrusu görüldüğü iddia edilen de dünya dışı bir takım uçan nesneler, hatta UFO'lar diyorlar onlara. İşte biz Türkçesini konuşalım. Bir takım uçan nesneler görülmekte ve bunlar artık gittikçe sıklaşmakta ve dolayısıyla NASA her geçen gün dozunu artırarak diyor ki yakında uzaylılarla tanışabiliriz. Hatta 2030'u işaret ediyor.
Buraya baktığınız zaman buradaki X eksi adı verilen portalların, yani dünyanın manyetik tabakasının içindeki bu portalların aynı zamanda kestirme yol anlamına geldiği yönünde bir açıklama yaptı. Ama bunu yaparken NASA şöyle dedi. Yani uzaylılar için konuşmadı. Buradan güneşe kadar uzanan 150 milyon ışık yılı 150 milyon kilometre kare boyunca devam eden bir şey var. Manyetik alan oluşuyor bu geçiş noktalarında diye bir hesap çıkarmışlar. Yani bunun anlamı şu: eğer siz o geçiş noktalarından birine girerseniz aracınızla zaten jet hızıyla o tarafa doğru götürülüyorsunuz. Aracın motoruna da gerek kalmıyor. Yani o anlama geliyor. Şimdi gelelim solucan deliğinin nasıl çalıştığına bakın. Evreni böyle düşünün. Yani şöyle düz değil tabii evren, yuvarlak yani, ama böyle düşünün. Yani gördüğümüz düzlem tabakası. Solucan deliği yapabilmek için bu elimdeki görmüş olduğunuz işte bez parçasına bir ağırlık koymanız gerekiyor. Buraya bir ağırlık koyduğunuz takdirde ne olur? Bükülüyor. İşte bu kuantum fiziğinde de geçerli olan bir kuraldır. Yani kuantum fiziğinde evren bükülebilir. Bu nedenle görmüş olduğunuz bu evreni herhangi bir ağırlık ya da benzeri bir teknik uygulayarak büktüğünüz takdirde o milyonlarca kilometrelik bir alan, uzaklık bir anda belki de binlerce kilometreye düşüp belki de birkaç günde gidebileceğiniz bir yere dönüşür. Tıpkı böyle. Bu ağırlık devamlı olmadığı için evren eski haline dönecek ama geçici olarak oluşturulan o solucan deliğinden geçen araçla hedefine ulaşacak. Olayın özü bu. Yani kısaca anlatmak istedim pratikte. Şimdi bütün bunlara baktığımız zaman bu solucan delikleri ve Kapadokya bağlantısına geleceğim. Şimdi bir dönem Mezopotamya'da Anunnakiler, daha doğrusu Sümer tabletlerinde diyelim, Sümer tabletlerinde büyük bir savaştan söz edilir. Bu savaşın bir ucu da tabii o döneme Mezopotamya olarak kabul ediyoruz ama Anadolu'nun ortasına kadar uzanan büyük bir bölgeden bahsediyoruz. Neden öyle bir şeyden bahsediyoruz? Çünkü Luvilerin yaşadığı yerlerden biri de Kapadokya'dı. Kapadokya'da yaşayan Luviler kimlerdi? Atatürk'ün yapmış olduğu araştırmalar ve daha sonra aykırı düşünen tarihçilerin yapmış olduğu araştırmalar bunların Türk ırkından olduğu, daha doğrusu Orta Asya'dan göç eden ve buralarda yerleşen bir ırk olduğu, aynı zamanda işte o Truva'ya da, hani Truva'ya da bağlı, daha doğrusu Truva'nın Luvilere, Luvi İmparatorluğu'na bağlı bir bölge olduğu yönünde çok ciddi iddialar var ve gittikçe de kuvvetleniyor. Luvilere ne oldu peki? Luviler, o bölgede yaşayan Luviler Kapadokya'da da vardı onlar, onlara aitti.
Birdenbire yok oldular. Yani birdenbire tarih sahnesinden silindiler. Sebebi bilinmiyor. Yani sebebini bilemiyoruz. Belki de ırk olarak başka bir yere karıştılar ya da bir şekilde yok edildiler. Buna benzer bir şey. Çünkü Kapadokya bakın çok böyle ters bir yerde. İşte Kayseri'ye biliyorsunuz 150 kilometre civarında herhalde o kadardır uzaklığı. Kayseri'nin uzağında kıraç bir arazi, killi bir yapısı var. Yani bir ürün yetiştirmek için çok uğraşmanız gerekir. Çünkü toprak diye hani şey anlamında hani bereketli toprak adına bir şey yok Kapadokya'da. Çünkü killi bir toprağı var. Kilden oluşuyor. Kil ve orada ürün yetiştirmek çok zor. Peki neden bu kadar değerliydi ve sürekli Persler de dahil milattan önce, daha sonra Romalılar da dahil burayı sürekli zapt etmek için ellerinden geleni yaptılar. Demek ki buradaki ley hatlarının yani enerji hatlarının enerji geçiş noktalarının bir zamanlar onlar da farkındalardı. Enerji geçiş noktaları nedir? Ya kesişme noktaları ley hatlarının. Ley hatlarının kesişme noktaları enerjinin en yüksek olduğu yerlerdir. Önemli noktalardır. Burada neler olur? Eğer burada bir takım spiritüel deneyler yaparsanız çok kolaylıkla başka yerde ulaşamayacağınız sonuçlara ulaşabilirsiniz. Bir, dünya dışı bir takım iletişim kurmak isterseniz aynı şekilde bu elektromanyetik dalgalar nedeniyle çok daha kolay bir takım iletişimler kurabilirsiniz. Bu nedenle Mezopotamya işte yani Mısır'ın olduğu bölge, işte Sümerlerin yaşamış olduğu bölge, Irak'taki Ur kenti ve o civarları çok özel bölgelerdir. Kapadokya'da bunlardan biridir, Tarsus'ta diğeridir ve dediğim gibi İstanbul'da en önemlilerinden biridir. Şimdi bütün bunlara baktıktan sonra dönelim Kapadokya'ya. Ben oraya gittiğimde yani bir çok ciddi bir araştırma yaptım. Yani yerlilerle, köylülerle konuştum. Çünkü önemli olan oradaki rehberin anlattığı değildir. Orada yaşayan köylülerin anlattığıdır. Çünkü neler duyuyorlar, neler yaşadılar anlatmaları gerekir. Bir tane yaşlı kadına rastladım. Yani 90'lı yaşlardaydı. Gayet güzel söylediğimi de duyuyor, aklı da başındaydı. Ancak fotoğraf daha doğrusu video çekilmesini ailesi ve kendisi kabul etmedi. Çünkü kadının şöyle bir iddiası var. Küçük yaşlardan beri o peri bacalarından birinin girişinde yer alan, o yeraltı şehirlerine girişine yer alan, şimdi şu anda kafes koymuş devlet, oraya giremiyorsunuz. Oradan geceleri sürekli çığlıklar geldiğini iddia eden yaşlı bir kadın bu. Yani ağlayarak anlattı bana. Dedim ki nasıl bir çığlık? Yardım istiyorlardı diyor. Biliyor musun dillerini dedim. Ne konuşuyorlar? Türkçe mi? Hayır dedi. Başka bir dil ama yardım istediklerini çok iyi biliyorum. Çığlık atıyorlardı, bağırışıyorlardı. Sanki içeride bir katliam oluşuyordu. Bir katliam vardı içeride diyor. Çocuk sesleri, kadın sesleri duyuyordum diyor.
Ve kadın ağlayarak bana bunları anlattı. Gerçekten o an tüylerim diken diken oldu. Söylediği bölgeye gittim. Söylediği bölgeye ben de gittim. O bölge insansız bir bölge. Turistlerin gelmediği, uğramadığı bir yer. Yani gene peri bacaları var ama orada ne hani çömlek atölyeleri ne de işte benzeri herhangi bir turistik işletme de yok. Herhangi bir turistik gezi de düzenlenmiyor. Fakat ilginç olan ne biliyor musunuz? Gece saat 2.30'dan sonra gittim ben. Yani el ayak artık tamamen çekilmiş, dünya kendi haline kapanmış. Simsiyah tabii bir gökyüzü, yani o gün kapalıydı hava. Şöyle bir şey hissettim. İnanılmaz bir enerji vardı. Nasıl bir enerji biliyor musunuz? İnsanı alıyor, kavruyor, adeta beyninizi dışarı çekebiliyor. Yani sanki bir mıknatıs sizin beyninize yapışmış, dışarı alıyor. O arada gerçekten o ağırlığı, kadının söylediği çığlıkları duymasam da öyle bir ağırlık hissediyorsunuz ki orada korkunç bir şey yaşandığı belli. Gelin bu korkunç bir şey olayını açıklayalım. Açalım daha doğrusu. Bu korkunç bir şey dediğimiz olay şu. Yapmış olduğum bütün araştırmalar, yıllardır ben burada araştırma yapıyorum. Bu yıl gene gitmeye niyetliyim. Tekrar gideceğim yani önümüzdeki aylarda. Bir de Göbekli Tepe olayımız olur belki. Bu ikisi çok üzerinde durulması gereken iki tane önemli bölge. Peki burada neler oldu? Burada neler olduğuna bakabilmek için biraz önce sözünü ettiğim Sümer tabletlerine bakmak lazım. O tabletlerden birinde şöyle der. Gökyüzünden gelen tanrılar, gökyüzünden gelen diğer tanrılarla birbirlerine ateş topları attılar. Gökyüzünden yere ateş topları düşüyordu. Düştüğü yerde insanlar yanıp kül oluyordu anlamında bir tablet bu. Belli ki o dönem çok gelişmiş bir uygarlık birbirine girmiş ya da başka bir uygarlıkla dünyaya gelen uygarlık dünya dışındaki başka bir uygarlıkla çok korkunç bir savaşa girişmiş. Ve bu savaş sonucunda ortaya çıkan nükleer atıklar ya da maddeler ya da o bombaların ya da ne diyelim işte silahların etkisiyle o bölge komple kupkuru olduğu gibi kıraç bir hale dönüşmüş ve insanlar canlarını kurtarabilmek amacıyla büyük ihtimalle daha önceden hazırlık yaptıkları için, bu gelişmiş uygarlıktan söz ediyorum, İnsanları da kurtarabilmek adına yeraltı şehirleri inşa etmişler. Yeraltı şehirleri inşa edildiğinde büyük olasılıkla büyük bir grup oraya sığınıp ve kurtulmuştur. Bakın, bir karışım yaşanıyor orada. Yani Romalılardan kaçan, Hristiyanlardan bahsetmiyorum ben. Onlar çok sonra gelmiş oradaki üst bölgelerde işte kendilerine evler kurmuşlar. Ama bu benim dediğim çok daha önce, on binlerce yıl önce meydana gelen bir savaşın içinden canını kurtarmaya başaran insanların kurduğu şehirler bütünü. Bunu insanların kurduğunu düşünmek tabii çok mantıklı değil. Yani oradaki mimariye, işte oranın oyulma şekline, havanın 21 derece sıcaklıkta kalmasına, sigara içseniz bile o sigara dumanının anında yeraltıda olmayacak şekilde tertemiz havaya dönüşmesi bir takım havalandırma sistemlerinin de kurulduğu, hatta ona göre bir akışın sağlandığını çok net olarak gösteriyor. Bu o dönemin hani gerçek anlamdaki insanların yapabileceği bir şey değil. Orada belli ki büyük bir savaş yaşamış oradaki işte topluluk. Bunu biz her ne kadar araştırmaya çalışsak da, bir takım yerlere girip çıkmaya çalışsam da gördüm ki bütün yeraltı şehirlerinin %90'ı demir kafeslerle kapatılmış devlet tarafından. <clears throat> Oradaki yetkililerle konuştuğum da oldu. <clears throat> Pardon. Oradaki yetkililere dolaştım. <clears throat> Dedim girmek istiyorum. Yani hatta bir tanesi çektiğim yerlerden birine girmek istedim. Hani geçici bir izin olur mu falan diye. İzin vermediler. Sebebini sordum. Oraya dedi <clears throat> giren insanların birçoğu yolunu kaybediyor. Labirent gibi içerisi. Yani girdiğiniz zaman çıkışınız olmayabiliyor diyor. Artı giren insanlardan bir kısmını zaten hani ölmüş olarak bulduk, labirentte kaybolmuşlar. Bir kısmını da bulamadık dediler. Yani şu anda içeride belki de bir takım hayaletler olduğu, öyle hayalet anlamda söylemiyorum ama orada yaşamını kaybeden birçok insan varlığından söz ediliyor. Buna turistler de dahil. O nedenle izin vermiyoruz dediler. Kesinlikle yasak. Girme şansınız yok. İzin verilen yerler var. Onlar sınırlı. Çünkü o yeraltı şehirlerinin bitiş noktası var. Oradan tekrar geri dönüyorsun. Daha ilerlemiyor. Çünkü oralar kapatılmış, devamı kapatılmış ilginç biçimde. Yani belli ki belki de bir şeyler saklanmaya çalışıyor. O da olabilir. Yani insanların hani daha erken öğrenmesi istenmiyor da olabilir. Ama asıl detayı bu yıl herhalde yakalayacağım diye düşünüyorum. Çünkü elimde bir ipucu var. Eğer gidebilirsem ve de oradaki çekimleri yapabilirsem, çünkü biraz sıkıntılı ortamlara gidiyorum ben. Normal turistik bölgeler değil bunlar. Oradaki köylülerin de çok gitmek istemediği, korktukları işte cinler var. Orada bir takım varlıklar var. Seslerini duyuyoruz. Geceleri işte ben gördüm diyen insanlar da var o köylüler arasında. Eğer onlar arasında bir mihmandar, yani daha doğrusu bir rehber bulabilirsem, Profesyonel rehber değil, köylülerden orayı hani bilenlerden birini bulabilirsem gideceğim ve orada çok ciddi bir araştırma yapacağım. Şimdilik hani gündeminde biraz böyle tozunu almak adına sizleri de biraz rahatlatmak ve biraz da gizem dolu bir dünyada dolaşmak adına bu videoyu hazırladım. İyi akşamlar diliyorum.